Ekrem. Ay sustur şu saati Ekrem. Üf, sabahın köründe yani. Saat nereden çıktı? Ay hem biz çalar saat falan kullanmayız ki. Nereden çıktı bu saat şimdi bilmiyorum ki, eski eve yeni adet yani. Ay Ekremciğim kapatır mısın şu saati, sana diyorum. Ekremciğim kapat diyorum, sen duymuyor musun beni? Aa! Ekrem! Ekrem uyan! Uyan, neredeyiz biz Ekrem? Kıvılcım tatlım!
Ne var Aslı, 2 dakika sus da uyuyalım ya.
Kıvılcım! Uyan canım! Uyan hayatım, neredeyiz biz?
Ya hem sen niye benim odamdasın? Ekrem yine horladı değil mi? Biliyordum ya.
Kıvılcım kalksana, senin odanda değiliz, burası neresi? Kalk bakayım, kalk.
Aslı! Aslı burası müstesnanın odası. Ne işimiz var bizim burada ya?
Müstesnanın odası mı? Aman Allah'ım! Ay kene falan yapışmıştı şimdi her tarafımıza. Ay! Niye buradayız biz?
Ya Aslı ben kendi odamda yattığıma eminim ama.
Ben de eminim canım. Önce dişlerimi fırçaladım. Sonra gidip cüp diye yattım. Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Aslı ay ben de çok eminim ama. Ya bu kıyafetler de kokuyor bunlar. Köylü kıyafeti bunlar ya.
Ah, evet evet. Ay, inanamıyorum. Uzun don bile giymişim.
Ben de.
Ah,
Günaydın hayatım.
Günaydın karıcığım.
Sen istersen biraz daha keyif yap. Ben aşağı inip bir bakayım kahvaltıyı hazırlamışlar mı? Ah, ne güzel bir gün.
Ya Aslı biz niye müstesnanın odasında kaldık ya? Her tarafım tutulmuş.
Hiçbir fikrim yok güzelim. Ay bu pis yorganlarda falan yattık. İnanamıyorum yani. Halimize bak.
Aslı bak ben ne diyeceğim. Bizi buraya bu ezikler getirmiş olmasın.
Nasıl yani? Nasıl olacak ki?
Ay anlasana canım işte. Bizi böyle uyurken eşek şakası olsun diye buraya taşımış olmasınlar. Ya başka türlü nasıl geleceğiz ki?
Ha, olabilir tabii. O zaman çayımıza kahvemize falan bir ilaç atıp uyuttular bizi. Yoksa uyanırdık değil mi? Kesin kesin. O beslemeler yaptım. Onlardan her şey beklenir. Ama onların yanına bırakmayacağım bunu, bırakmayacağım.
Evet Aslı bırakmayalım.
Bırakmayacağım canım. Ama bana bak, biz buradaysak müstesna nerede? Tabii ya, tabii tabii. O beslemelerle işbirliği yaptı. Bu eşek şakasını yaparken onlara katıldı o da. Bizi buralara taşımalarına yardım etti o da, değil mi?
Evet.
Ha müstesna, gel bakayım şuraya. Gel çabuk buraya müstesna.
Ne dedim bakayım sen?
Hiç sağır numarası yapma. Seni buradan köyüne kadar rencide ederim. Kendinde misin, iyi misin sen?
Müstesna öyle mi? Müstesna senin askerlik arkadaşın mı? Müstesna hanım diyeceksin diye 40 kere söylemedim mi ben sana?
Müstesna Hanım.
Aslı ne diyor bu ya?
Ay ne bileyim kolumu kovulacağım anladım. <laughs> İşi şakaya vuruyor.
Kes! Kendi aranızda konuşmayın bakayım öyle. Bana bakın. Geldiğiniz köyde öğlenlere kadar camış gibi yatıyor olabilirsiniz. Beni ilgilendirmez. Ama benim evimde çalıştığınız sürece sabah erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırlayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Oldu canım, başka? Bana bak müstesna, sinirlenmeye başlıyorum. Yani şurama kadar geldi, şakanın da bir sınırı var canım.
Bak hala müstesna diyor. Müstesna hanım diyeceksin dedim sana. Emir tekrarı yap. Müstesna hanım de bakayım.
Müstesna Hanım.
Hah işte böyle. Sabah sabah rencide ettirme bana kendini Aslı.
Rencide mi?
Evet efendim rencide. Ne oldu, beğenemedin mi? Bana bak Aslı. Eğer sözümü dinlemeyecek olursanız bugünden tezi yok. Ekremciğime söylerim. Hemen sizi kovduruveririm, aklınızı başınıza toplayın. Ha, ondan sonra da artık sokaklarda mı kalırsınız, köyünüze mi dönersiniz? Orası beni hiç ilgilendirmez. Aa! Hizmetçiyseniz hizmetçiliğinizi bilin canım. Aa!
Ne?
Hizmetçi mi?
Anne ne diyor bu?
Aman ne bileyim kızım, farkındaysan şok geçiriyorum şu anda. Sen merak etme, sen merak etme Kıvırcığım. Ne derse desin bu evde söylediği son şeyler olacak. Derhal Ekrem'in yanına çıkacağım ve bu kadını işten kovdurtturacağım. Ay olmaz böyle bir şey canım. Oğlunu da kovdurtturacağım onu da. Kalk çabuk, kalk, kalk, kalk.
Evet tamam hadi.
Ay, ay.